Bazen elimize bir resmi gazete sayısı ya da bir yönetmelik geçer. Çoğumuz için bunlar sadece kuru, bürokratik metinlerdir. Ama aslında bu belgeler bir fikrin nasıl hayata geçtiğinin, nasıl somut bir yapıya dönüştüğünün yol haritasıdır. İşte bugün tam da böyle bir yol haritasına yakından bakacağız. Hiç düşündünüz mü? Sıfırdan bir kurum nasıl kurulur? Sağlam bir fikirle mi başlar her şey, yoksa doğru insanlarla mı? Cevap aslında çoğunlukla gözden kaçırdığımız o resmi belgelerin satır aralarında gizli. Hadi gelin bu yol haritasını birlikte okuyalım ve bir kurumun doğuşuna tanıklık edelim. Analizimize her şeyin başlangıç noktasıyla bu yeni merkezi hayata geçiren o resmi belgeyle başlıyoruz. Yani her şeyin temelini oluşturan ana planla. Ve işte o an. 12 Ocak 2026. Resmi gazetede yayımlanan bu ilanla birlikte bir fikir artık kağıt üzerinde ete kemiğe bürünüyor. Ege Üniversitesi'nde yepyeni bir merkezin resmen kurulduğu tüm ülkeye duyuruluyor. İşte o kritik an bu. Ve karşınızda EKAM, yani Ege Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi. Bu gördüğünüz yönetmelik aslında merkezin bir nevi kimlik kartı, kural kitabı, varoluş sebebi. Her bir madde merkezin ne yapacağını ve bunu nasıl yapacağını en ince ayrıntısına kadar belirliyor. Peki bu merkez neden var? Yani onu ortaya çıkaran temel amaç ne? Gelin şimdi neden sorusunun cevabına, yani merkezin misyonuna odaklanalım. Bu kısım gerçekten çok önemli. Çünkü merkezin misyonu sadece dört duvar arasında kalacak akademik bir çabayla sınırlı değil. Bakın ne kadar geniş bir çerçeve çiziyor. Kadın odaklı projeler geliştirmek, kültürden sanata, hukuktan sağlığa kadar birçok alanda toplumsal farkındalık yaratmak. Ve belki de en önemlisi, üniversite ile toplum arasında gerçek bir köprü kurmak. Hedefler büyük. Peki ya eylem planı? Bu iddialı misyonu nasıl hayata geçirecekler? İşte şimdi işin nasıl kısmına, yani merkezin detaylı eylem planına geliyoruz. Yönetmelikte sıralanan uzun faaliyet listesini bu dört ana başlık altında toplayabiliriz. Araştırma ve projeler, eğitim, işbirliği ve sosyal erişim, son olarak da savunuculuk ve farkındalık. Bu dört ayak, merkezin fark yaratmak için izleyeceği çok yönlü stratejiyi özetliyor aslında. İşte bu başlıkların altını dolduran somut adımlardan bazıları. Akademik araştırmalar var, öğrenci projelerine destek var, seminerler, konferanslar, hatta halka açık beceri kursları. Sadece yerel değil, ulusal ve uluslararası ortaklıklar kurulması hedefleniyor. Bir de arşiv ve kütüphane oluşturarak kalıcı bir hafıza yaratma amacı var. Ve tabii toplumsal önyargılarla mücadele etmek. Gördüğünüz gibi oldukça kapsamlı bir plan. İyi de bu planı kim yürütecek?
Elbette, harika bir yol haritanız olabilir ama onu hayata geçirecek sağlam bir ekibiniz ve yapınız yoksa pek bir anlamı kalmaz. Şimdi de merkezin yönetim şemasına bir göz atalım. Yönetmelik bu konuda da işi şansa bırakmamış, her şey çok net. En tepede rektör tarafından 3 yıllığına atanan bir müdür var, o liderliği ve temsili üstleniyor. Sonra stratejik kararları alan bir yönetim kurulu mevcut, bir de onlara farklı alanlardan uzmanlıklarıyla destek olan bir danışma kurulu. Yani roller, sorumluluklar, her şey belli. Başarılı bir organizasyon için bu şart, değil mi? Peki, tüm bu bürokratik detaylar, bu maddeler, bu yapı sonuçta neden bu kadar önemli? Gelin şimdi tüm parçaları birleştirip büyük resme bakalım. İşte, belki de yönetmelikteki en can alıcı noktalardan biri bu. Madde 6C'ye göre merkezin kilit hedeflerinden biri ne biliyor musunuz? Atatürk ilke ve inkılaplarıyla kazanılmış olan kadın haklarının korunmasına yönelik çalışmalar yapmak. Bu ifade merkezin misyonunu sadece bir akademik çalışma olmaktan çıkarıp onu ülkenin kurucu değerlerine ve tarihsel kazanımlarına sıkı sıkıya bağlıyor. Bu, merkezin köklerinin ne kadar derinde olduğunu gösteriyor aslında. Ve bu analizimizi zihinlerde kalacak bir soruyla bitirelim. Az önce gördüklerimiz tek bir merkezin doğum belgesi, onun yol haritasıydı. Peki bir an için düşünün, bunun gibi binlerce yol haritası bir araya gelse ne inşa edilebilir? Bu küçük planlar daha büyük bir toplumsal değişimin yapı taşları olabilir mi?